Merhaba ve bu özel derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda Tony Buzan'ın Değişimi Kucakla kitabı var. Şöyle bir düşünün, hayatınızda şu anda küçük ya da büyük bir değişim rüzgarı mı esiyor? Belki bir yol ayrımındasınız, belki de sadece hani her şeyin sürekli aktığını hissediyorsunuz.
İşte tam da bu yüzden buradayız aslında.
Aynen. Buzan'ın rehberliğinde bu kaçınılmaz süreci nasıl anlayacağımızı ve daha da önemlisi onu kendi lehimize nasıl çevirebileceğimizi keşfedeceğiz.
Elimizdeki kaynak, yani bu kitap, değişimi sadece teorik olarak anlatmıyor, pratik araçlar sunuyor. Yönetmek üzerine kurulu bir kişisel gelişim kitabı. Amacımız da bu kitaptaki en çarpıcı fikirleri, işe yarar teknikleri sizin için damıtmak, ortaya çıkarmak.
Marcus Aurelius ne demişti? Çok severim o sözünü. Evren değişimdir, yaşamamız onu oluşturan düşüncelerden ibarettir. Müthiş gerçekten. Bu sözün ışığında değişimin doğasına, beynimizin bu süreçteki rolüne ve Buzan'ın bize sunduğu güçlü araçlara yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Değişim dediğimiz şey tam olarak ne? Sanki hep orada ama bir yandan da yakalaması zor gibi, değil mi?
Buzan da tam bu noktadan başlıyor aslında. Değişim, yani döllendiğimiz andan itibaren hayatımızın dokusuna işlenmiş durumda. Her an, her milisaniye bizimle. Şair Ovid'in Metamorfozlarında dediği gibi çok güzel ifade ediyor. Hiçbir şey kendi biçimini korumaz. Tüm maddeler sürekli değişir ve yeni şekillere girer fakat toplamları aynı kalır.
Vay canına. <laughs> Bu değişimin temel paradoksu o zaman. Sürekli bir akış var ama bir şekilde bir devamlılık hissi de mevcut, öyle mi?
Aynen öyle. Sürekli değişirken bir yandan da hani bir andan diğerine aynı kalıyor gibiyiz. İşte bu ilginç bir nokta.
Peki bu akışı nasıl düşünebiliriz? Hani somutlaştırmak için Buzan'ın önerdiği bir metafor var mı?
İki güzel benzetme yapıyor. Biri sörfçü. Değişimi dev bir enerji dalgası gibi düşünün. Eğer doğru zamanlamayla, doğru açıyla yaklaşırsanız dalganın gücünü arkanıza alıp müthiş bir hızla ilerlersiniz.
Evet.
Ama zamanlamanız yanlışsa o dalga sizi altına alır, sürükler ve yani enerjisi sizi yönetir. Diğeri de nehir akıntısı.
Nehir akıntısı.
Evet, akıntıya karşı kürek çekmek yerine akıntının gücüyle hareket edip istediğiniz yöne doğru ilerlemek genellikle daha akıllıca. Buzan'ın dediği gibi bazen uzun görünen yol daha kısadır aslında.
Bu akışkanlık meselesi beni Buzan'ın anlattığı o ilginç hikayeye götürüyor hemen. Oxfordlu mantık profesörü Dr. Twait'la Zen üstadı Hayakawa-san'ın karşılaşması.
Profesör üstadı alt etmek için çok bilinen felsefi bir soru soruyor, değil mi? O meşhur soru.
Aynen öyle. Nehir kenarında meditasyon yapan Hayakawa sana yaklaşıp soruyor. Aynı nehre iki kez ayak basmak mümkün müdür? Yani Herakleitos'tan beri tartışılan bir konu bu.
Klasik soru.
Ama Hayakawa-san'ın cevabı durumu bambaşka bir yere taşıyor. Uzun bir sessizlikten sonra böyle neredeyse üzgün bir ifadeyle profesöre dönüp şöyle diyor. Ah, saygın rakibimin aynı nehre bir defa bile ayak basılamayacağını bilmemesi mümkün olabilir mi?
Bir defa bile mi? Nasıl yani?
Şunu demek istiyor. Siz ayağınızı suya sokmaya başladığınız anda bile nehir değişiyor. Su molekülleri akıyor, nehir yatağı aşınıyor, ışığın açısı değişiyor. Hatta sizin ayağınızdaki hücreler bile farklılaşıyor. Yani sürekli bir değişim var.
İnanılmaz.
Asıl ders şu, sadece nehir değil. Her an benzersiz ve tekrarlanamaz. Dolayısıyla karşılaştığınız fırsatlar veya zorluklar da öyle. Bu, onlara nasıl yaklaştığınızı kökten değiştirmeli. İşte Buzan buna değişim düşünürü olmak diyor.
Her anın eşsiz olduğunu kavramak. Vay. Peki bu sürekli ve anlık değişime ayak uydurmak için nasıl bir donanıma sahibiz? Yani neyimiz var elimizde?
İşte burada bizim muhteşem biyolojik makinamız devreye giriyor. Beynimiz ve bedenimiz. Buzan beynimizin potansiyeli hakkında bildiklerimizin çoğunu son yıllarda keşfedildiğini söylüyor ve iki temel gerçeğin altını çiziyor. Beynimiz kendi kendini yaratır ve sürekli gerçeği arar.
Kendi kendini yaratması. Bu ne demek? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor sanki.
Aslında beynin sinerjik düşünme biçimi demek bu. Yani şöyle düşünün, beyninize ne tür bilgi verirseniz, olumlu, olumsuz, yapıcı, yıkıcı, beyin onu alır, işler ve katlayarak artırır. Her düşünce, her deneyim beyninizdeki bağlantıları yeniden şekillendiriyor, sürekli.
Anladım.
Bu yüzden eğer olumlu bir değişim istiyorsanız, beyninizi bilinçli olarak yapıcı ve pozitif mesajlarla beslemek zorundasınız. Çünkü beyin verdiğiniz malzemeyle kendini sürekli inşa ediyor, durmuyor hiç.
Peki ya gerçeği araması? Bu da sürekli dış ve iç dünyadan veri toplayıp anlamlandırmaya çalışması mı demek?
Kesinlikle sürekli bu nedir, bu ne anlama geliyor, ne yapmalıyım diye soruyor içten içe. Bedenimiz de bu sistemin yani ayrılmaz bir parçası. Aldığımız her nefes bile bir değişim döngüsü aslında. Vücuda oksijen taşıyor, enerji veriyor. Buzan nefesin değişimin kökü olduğunu söylüyor.
Nefes değişimin kökü. İlginç.
Evet, bağışıklık sistemimiz ise adeta biyolojik bir değişim yönetim ekibi gibi. İç ve dış tehditleri sürekli izleyip dengeyi korumaya çalışıyor.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bağışıklık sistemimizin durumu, değişimle ne kadar iyi başa çıktığımızın bir göstergesi olabilir mi?
Mesela sürekli hastalanıyorsak bu belki de değişim yönetimi konusunda hani zorlandığımıza mı işaret ediyor?
Buzan tam olarak bunu ima ediyor aslında. Bağışıklık sisteminizin gücü, sizin değişim yöneticisi olarak ne kadar ehil olduğunuzun bir tür barometresi gibi. Eğer sürekli yorgunsanız, sık hastalanıyorsanız, alerjileriniz artıyorsa belki de sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal olarak da değişim süreçlerini yönetme biçiminize bakmanız gerekiyor.
Çok mantıklı.
Tabii ki fiziksel sağlık da kritik. Buzan, kendimizi bakıma muhtaç sofistike bir makine gibi düşünmemizi öneriyor. Hareketsizlik bedeni zayıflatır, bağışıklığı düşürür. Ama iyi haber şu: bedenimizin kendini iyileştirme kapasitesi var, yeter ki ona doğru yakıtı, yani beslenme, hareket gibi şeyleri verelim.
Tüm bu beyin-beden sistemi ve değişim ilişkisi bana Gandhi'nin o meşhur sözünü hatırlattı hemen. Düşüncelerinize dikkat edin, kelimeleriniz olur. Kelimelerinize dikkat edin, eylemleriniz olur. Eylemlerinize dikkat edin, alışkanlıklarınız olur diye devam ediyor ya.
Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerleriniz olur. Değerlerinize dikkat edin, kaderiniz olur. Evet, müthiş bir özet gerçekten.
Her şey düşüncede başlayıp beden ve eylemler üzerinden kaderimizi şekillendiriyor gibi. Peki, bu donanımı anladık diyelim. Değişimi yönetmek için Buzan'ın bize sunduğu somut araçlar neler? Sanırım en bilinenlerinden biri TFCAS modeli, doğru mu?
Evet. TFCAS, Buzan'ın öğrenme ve değişim sürecini sistematik hale getirmek için önerdiği 6 adımlık bir çerçeve. Bunu jonglörlük öğrenme örneğiyle çok güzel açıklıyor. Adımlar şöyle.
Jonglörlük mü? İlginç.
Evet, bakın 1. Deneme, trial. İlk adımı atmak, topu havaya fırlatmak gibi. Değişim için harekete geçmeniz şart. O ilk adım önemli. 2. Olay, event. Denemenin sonucu. Top yere düşer. Bu kaçınılmazdır ve büyük ölçüde sizin kontrolünüz dışındadır. Top düşecek yani. 3. Geri bildirim, feedback. İşte kritik nokta burası. Topun nereye düştüğü, nasıl düştüğü. Bunlar başarısızlık değil. Evrenin size sunduğu bilgi. Buzan buna armağan diyor. Çok değerli. 4. Kontrol, check. Bu geri bildirimi analiz etme aşaması. Ne oldu? Neden oldu? Ne işe yaradı? Ne yaramadı? Sakin kafayla bakmak lazım. 5. Düzeltme, adjust. Analize göre yaklaşımınızı değiştirirsiniz. Belki topu farklı atarsınız. Belki duruşunuzu düzeltirsiniz. Bir ayar çekersiniz yani. 6. Başarı, success. Hedefe ulaşma. Ama bu genellikle tek seferde olmaz. T, F, K, döngüsünü tekrar tekrar uygulayarak adım adım ilerlersiniz.
Anladım. Yani TFCAS'ın kilit fikri, genellikle başarısızlık olarak gördüğümüz şeyleri aslında geri bildirim olarak yeniden çerçevelemek mi? Yani o olay adımından sonraki tepkimiz her şeyi değiştiriyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Asıl devrim bu zihniyet değişikliğinde yatıyor.
Yapamadım demek yerine öğreniyorum, bu bilgiyle bir dahaki denememi düzelteceğim demek. Bu çok güçlü bir bakış açısı.
Peki ya o Fiona'nın matematik sınıfı hikayesi? O da bunu mu anlatıyor?
Tam olarak. Öğretmen, matematiği yapamayacağına inanan çocuklara odanın diğer ucuna zıplayarak gidebileceğini söylüyor. Çocuklar tabii inanmıyor başta. Ama Fiona küçük küçük zıplayarak pencereye ulaşıyor ve diyor ki, işte matematikte böyle. Her seferinde bir sıçrayış yapacağız. O ilk deneme ve başarı çocukların o neye yarar ki bariyerini kırmalarını sağlıyor. Küçük bir adım ama etkisi büyük.
Peki ya kontrol aşaması? Bir şeyler ters gittiğinde objektif olmak, yani kendini suçlamak yerine sakince analiz etmek çok zor değil mi? İnsan hemen demoralize oluyor.
Elbette zor. İnsan doğası gereği duygusal tepki vermeye meyilliyiz. Bu çok normal. Ama TEFCAS tam da bu noktada bilinçli bir çaba gerektiriyor. Kendinize karşı dürüst ama yapıcı olmak. Hani o bahçıvanlık işi kurmaya çalışan Elizabeth'in hikayesi de bunu gösteriyor.
Evet, o nasıldı?
Müşteri bulamayınca umutsuzluğa kapılıyor. Başarısız oldum diyor. Ama arkadaşıyla konuşunca aslında geri bildirim ve kontrol aşamalarında olduğunu fark ediyor. Yaklaşımını düzeltiyor. Belki reklamını değiştiriyor, belki hedef kitlesini gözden geçiriyor ve sonuca ulaşıyor. TEFCAS süreci kişisel algılamadan öğrenme odaklı yönetmeyi öğretiyor aslında.
Anladım, anladım. TEFCAS bize eylemlerimizi ve öğrenme sürecimizi yapılandırmada yardımcı oluyor. Peki ya düşüncelerimizi, planlarımızı organize etmek? Sanırım burada da Buzan'ın imzası olan zihin haritaları devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle. Eğer TEFCAS değişimin nasıl yapılır kısmıysa, zihin haritaları ne düşünülür ve nasıl planlanır kısmına odaklanıyor. Ama önce şunu sormak lazım. Neden zihin haritaları? Neden listeler değil de bu? Çünkü Buzan'a göre beynimiz çizgisel listeler halinde düşünmüyor. Doğal hali bu değil.
Nasıl düşünüyor peki beynimiz?
Buzan buna radyant düşünce, yani parlak düşünce diyor. Beynimiz bir merkezden, bir fikir, bir görüntü, bir soru, dışarı doğru yayılan, birbiriyle bağlantılı düşüncelerle çalışır. Tıpkı bir ağacın dalları veya bir sinir hücresinin uzantıları gibi.
Aa, evet, anlıyorum.
Renkler, görseller, anahtar kelimeler ve çağrışımlar üzerinden ilerler. İşte zihin haritası tam da bu doğal, ışınsal düşünme biçimini kağıda veya ekrana yansıtmanın bir yolu. Bu yüzden listelerden veya düz metinlerden çok daha beyin dostu olduğu söyleniyor.
Yani beynimizin o biraz dağınık gibi görünen ama aslında çok bağlantısal çalışma şeklini mi taklit ediyor? Kulağa hoş geliyor. Nasıl yapılıyor peki temel olarak? Çok mu karmaşık?
Yok, çok basit aslında. Şöyle, sayfanın ortasına ana konuyu temsil eden bir kelime veya daha iyisi bir resim çiziyorsunuz. Merkez bu. Sonra bu merkezden çıkan kalın dallara ana başlıkları, yani anahtar kelimeleri yazıyorsunuz.
Tamam.
Fikirleri görevlere ekliyorsunuz. Önemli olan kelimeleri kısa tutmak, genellikle tek kelime, bol renk ve mümkünse küçük çizimler kullanmak ve dallar arasında oklarla bağlantılar kurmak, bu beynin hem mantıksal hem de yaratıcı tarafını aynı anda aktive ediyor.
İki tarafı birden çalıştırıyor.
Kulağa sadece not almaktan daha fazlası gibi geliyor gerçekten. Planlama, problem çözme için de kullanılabilir mi bu? Mesela hayatında bir değişiklik yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyelim. Yardımcı olur mu?
Kesinlikle. Buzan, zihin haritalarını beyin fırtınası yapmak, bir projeyi planlamak, bir sunum hazırlamak, hatta bir kararın artılarını eksilerini tartmak için bile öneriyor. Örneğin bir durumun en kötü, en iyi, çekici senaryolarını bir zihin haritası üzerinde görselleştirebilirsiniz. Çekici senaryo mu? O ne demek?
Çekici senaryo, ne iyi ne kötü, sadece ilginç veya beklenmedik olasılıkları içerir. Farklı bir bakış açısı sunar. Kitaptaki mühendis Tom'un hikayesi de güzel bir örnek buna.
Neydi o hikaye?
Tom, kariyerindeki tatminsizliğini anlamak için bir zihin haritası yapıyor ve sorunun ne olduğunu, hangi adımları atması gerektiğini çok daha net görüyor. Yani zihin haritası, o karmaşık düşünceleri somutlaştırmanın ve netleştirmenin güçlü bir yolu oluyor onun için.
Harika. TCCFS eylemler için, zihin haritaları, düşünceler ve planlar için. Buzan'ın cephaneliğinde başka böyle hızlıca bahsedebileceğimiz araçlar var mı?
Birkaç tane daha var, evet. Biri metapozitif düşünce. Bu hani basitçe iyimser olmaktan biraz farklı. Daha çok beyni belirli bir formatta kurulmuş olumlu ifadelerle programlamakla ilgili.
Nasıl yani? Örnek verebilir misin?
Mesela sigarayı bırakacağım gibi geleceğe dönük ve biraz da sigarayı hatırlatan bir ifade yerine şimdiki zamanda ve olumlu hedefe odaklanan ben sağlıklı nefes alıyorum gibi bir ifade kullanmak. Kendinize söylediğiniz şeyi değiştiriyorsunuz ve tekrarın gücü önemli burada. Bu ifadeleri tekrarlayarak düşünceyi güçlendirmek hedefleniyor.
Anladım. Yani kendimize anlattığımız hikayeyi bilinçli olarak değiştirmek gibi bir şey bu. Peki başka?
Bir diğeri değişim üstadlarından ilham almak. Yani rol modeller bulmak. Bunlar hem hayatımızdaki destekleyici insanlar olabilir, aile, arkadaşlar, mentorlar, hem de tarihten örnek aldığımız figürler. Onların zorluklar karşısındaki tutumları, vizyonları bize yol gösterebilir.
Destek sistemi gibi yani.
Aynen.
Son olarak da değişim günlüğü tutmak. Ama bunu klasik bir günlük gibi değil, yine zihin haritalarıyla yapmak öneriliyor. Zamanla düşüncelerinizin, planlarınızın ve ilerlemenizin nasıl geliştiğini görsel olarak takip etmenizi sağlıyor. Kendi gelişim haritanız gibi oluyor.
Bu araçlar oldukça güçlü görünüyor gerçekten. Peki bunları hayatımızın somut alanlarına nasıl uygulayabiliriz? Mesela iş hayatında sürekli bir değişim var, değil mi? Orada nasıl kullanılır?
İş dünyası tam bir TFKS ve zihin haritası uygulama alanı aslında. Proje yönetimi, problem çözme, strateji geliştirme hepsi için kullanılabilir. Buzan özellikle kurumsal hafızanın önemine dikkat çekiyor. Yani deneyimli çalışanlar ayrıldığında bilginin kaybolmaması için zihin haritaları gibi araçlarla bu bilginin sistematik olarak kaydedilip paylaşılmasını öneriyor. Bilgiyi kurum içinde tutmak için.
Mantıklı.
Ve tabii esneklik, sürekli öğrenme, yani TFKS döngüsü iş hayatında başarının anahtarı haline geliyor.
Peki ya kişisel hayatımız? İlişkiler, yaşam dengesi gibi konularda nasıl işe yarar bu araçlar?
Yaşam dengesi için Buzan, yaşam tekerleği dediği bir zihin haritası tekniği öneriyor. Hayatınızın farklı alanlarını, iş, aile, sağlık, hobiler, finans vesaire, bir dairenin dilimleri gibi çizip her birine birden 10'a kadar puan veriyorsunuz. Nerede ne kadar memnunsunuz diye.
Oo, bu ilginçmiş.
Evet, bu hangi alanların ihmal edildiğini veya fazla zaman aldığını, yani dengesizlikleri görmenizi sağlıyor. Sonra bu dengesizlikleri gidermek için TFKS ve zihin haritalarıyla hedefler belirleyebilirsiniz. İlişkilerde de aynı prensipler geçerli aslında. En temel ilişki kendimizle başlıyor, değil mi? Metapozitif düşünce burada işe yarayabilir.
Kendimizle ilişkimiz, doğru.
Partnerinizle ilişkinizi geliştirmek için TFKS adımlarını bilinçli olarak uygulayabilir, hatta ortak hedeflerinizi ve hayallerinizi bir ortak zihin haritası üzerinde birlikte oluşturabilirsiniz. Bu da iletişimi güçlendirir.
Çok kapsamlı bir yaklaşım sunuyor Buzan. Özetle bize diyor ki değişim kaçınılmaz, hatta her an gerçekleşiyor. Ama korkmak yerine beynimizin ve bedenimizin çalışma şeklini anlayarak ve TFKS zihin haritaları gibi araçları kullanarak bu süreci yönetebilir, hatta yönlendirebiliriz. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle, özet bu. Kurban olmak yerine değişimin yaratıcısı olabiliriz. Kontrol tamamen bizde olmasa da tepkilerimiz ve yaklaşımımız bizde. Buzan'ın dediği gibi o güzel benzetmeyle uzay geminizin kaptanı sizsiniz, rotayı siz belirlersiniz.
Harika. Peki bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşüneceklerini ne bırakabiliriz? Şöyle akılda kalıcı bir şey.
Belki de Zen üstadı Hayakawa-san'ın o çarpıcı sözüne geri dönebiliriz. Eğer aynı nehre bir kez bile giremiyorsak, yani her an gerçekten eşsiz ve geri döndürülemezse, bu şu anlama geliyor. Tam şu an, bu dinlediğiniz anda bir daha asla aynı şekilde var olmayacak.
Evet.
Bu farkındalıkla kendi hayatınızda şu anda başlatabileceğiniz en küçük, ufacık, belki önemsiz gibi görünen olumlu değişiklik ne olabilir?
Belki sadece bir düşünce şeklini değiştirmek, belki küçük bir eylem adımı atmak. Kim bilir, belki de o küçücük adım sizin için büyük bir dönüşümün ilk kelebek etkisi olur. O ilk kanat çırpışı.
Harika bir kapanış düşüncesi bu. O küçük adımı düşünmek bile bir başlangıç. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.